Merhaba beyefendi, hoş geldiniz. Buyurun, menüyü vereyim size. Ne istiyorsunuz?
Bir hamburger, bir pizza.
Bir hamburger, bir pizza. Tamam, ben şimdi size getiriyorum hemen. Beyefendi, siparişlerinizi getirdim. Buyurun hamburgeriniz. Bu da pizza. Yanına da içecek olarak kola getirdim. Nasıl, istedikleriniz gibi gelmiş mi siparişiniz?
Evet.
Bakalım beğenecek misiniz? Neyli pizzaymış o? Karışık pizza mı? Hmm, nefis mi?
Çilek, çilekli de, de
Elmalı pizza mı? Bir bakabilir miyiz pizzanıza? Şu şekilde bir gösterelim. Kolanızdan içer misiniz? <laughs> İçin bakalım. Hmm, nasıl tadı, güzel mi?
Güzel.
Bir tane de hamburgeri var böyle. Afiyet olsun. Yine bekleriz restoranımıza. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.